Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle 8. sınıf Fen Bilimleri dersinin 2. ünitesi olan DNA ve genetik kod üzerine konuşmaya başlayacağız. Bu ünitemizde çeşitli bölümlerden oluşuyor. İlki yine aynı ismi taşıyor ünitemizle DNA ve genetik kod. Şimdi geçen yılki bilgilerinizi hatırlarsanız eğer hücreyi işlemiştiniz, hücrenin kısımlarından bahsetmiştiniz. Bizim sahip olduğumuz trilyonlarca hücre var. Ve bu hücrenin temel kısımları var. Bunlardan bir tanesi neydi? Hücre zarı, diğeri sitoplazma, diğer yapısı ise çekirdekti. Bu konumuzda çekirdek ve içerisindeki yapılardan bahsetmiş olacağız. Çekirdeğin görevini hatırlamış olalım. Çekirdek hücrenin yönetim merkeziydi ve çekirdeğin içerisinde hücrenin yönetimini gerçekleştiren ve sahip olduğumuz kalıtsal bilgileri taşıyan çeşitli yapılar bulunmaktadır. Bu görselimizde hücrenin sahip olduğu bu çekirdek yapısı ve içerisindeki diğer kısımların boyut olarak büyükten küçüğe doğru bir gidişatını beraberce konuşacağız. Çekirdeğin içerisinde X şeklinde gözüken ve hücre bölünmesi öncesinde bu net şeklini alan kromozom dediğimiz bir yapı söz konusu. Kromozomun içerisinde DNA dediğimiz bir yapı var. DNA içerisinde gen dediğimiz bir yapı var ve geni oluşturan yapıya da ne isim vereceğiz? Nükleotit. Birazdan bunların detaylarına girmeye başlayacağız. Yani kısaca büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda çekirdek itibariyle başladığımızda kromozom, DNA, gen ve nükleotit şeklinde devam ettiğini bilmek zorundayız. Kromozomla başlayalım. Kromozom canlılara ait saç rengi, göz rengi, cinsiyet gibi kalıtsal bilgilerin anne babadan yavrulara aktarılmasını sağlayan yapılara verdiğimiz isimdir. Kromozomlar hücre çekirdeğinde yer alır. Çekirdeği bulunmayan hücrelerde kromozomlar sitoplazma içerisinde dağılmış halde bulunurlar. Bu ayrımın sebebi şu. Biliyorsunuz ilkel canlılar var, bir de daha gelişmiş canlılar var. İlkel canlılarda zarlı yapılar bulunmadığı için kromozomlar çekirdeğin zarı olmadığından dolayı sitoplazmada dağınık halde bulunuyorlar. Ama daha gelişmiş yapıdaki canlılarda çekirdek zarı mevcut olduğu için bu kromozom dediğimiz yapı çekirdeğin içerisinde bulunmaktadır. Bu yine geçen sene aslında öğrendiğiniz bir bilgi. Her bir kromozom bir çift kromatitten oluşmaktadır. Kromozomların yapısı neden oluşur? Bunu bilmenizde fayda var. Kromozomlar DNA ve özel proteinlerin birleşmesiyle oluşuyor. Yani DNA etrafına özel proteinler tarafından sarılması neticesinde ne oluşuyor? Kromozom dediğimiz yapı.
DNA hücre bölünmesi başlangıcında kısalıp kalınlaşır ve etrafına bazı özel proteinler eklenerek kromatinlere, kromatinler de yoğunlaşıp kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşürler. Kromozomların şekli, büyüklüğü ve sayısı canlı türlerinde farklı ve aynı tür içerisinde sabittir. Bir türü düşünün, o türün bütün sağlıklı bireylerinde aynı sayıda kromozom mevcuttur. Bir örnek insanlar üzerine. İnsanlardaki kromozom sayısı 2n eşittir 46'dır. Bu kromozomların n eşittir 23 tanesi anneden, n eşittir 23 tanesi de babadan geliyor. Sağlıklı bir insanda 46 kromozom bulunmalıdır. Farklı canlı türlerinin kromozom sayılarını düşündüğümüzde farklı da olabilir, aynı da olabilir. Yani burada şu bilgiyi bilmeniz gerekiyor. Kromozom sayısının fazla veya az olması kesinlikle o canlının gelişmişlik düzeyiyle hiçbir bağlantı içermemektedir. Burada sayıdan ziyade önemli olan şey kromozomların yapısındaki kalıtsal bilgilerdir. Bu da o canlının kendine özgü yapısından kaynaklanmaktadır. Bu tabloda bazı canlıların kromozom sayılarını inceleyelim. Örneğin tabloya baktığımızda insanın ve moli balığının kromozom sayısı aynı. Soğan ve güvercinin kromozom sayısı aynı değil mi kendi içlerinde? Ama şunu söyleyemeyiz. Kromozom sayısı aynı olduğu için soğan ve güvercin aynı kalıtsal yapıya mı sahip? Kesinlikle değil. Nasıl ki onlar aynı yapıya sahip değiller, insan ve moli balığı da aynı yapıya sahip değildir şeklinde cümlemizi kurabiliriz. İkinci bir bilgi olarak eğrelti otunun kromozom sayısına baktığımızda bu tablodaki bütün canlılardan daha fazla. Fazla olması eğrelti otunun diğer canlılara göre çok daha gelişmiş bir yapıya sahip olduğunu bize söyleyemez. Mümkün değil. Bunun yanı sıra yine kromozom sayısının fazla veya az olması canlının vücut büyüklüğüyle de bir bağlantıya sahip değildir. Örneğin fil, buradaki canlılara göre baktığımızda değil mi? Yani cüsse açısından büyük olmasına karşın kromozom sayısı o kadar da yüksek bir sayıya sahip değil. Bu bilgileri unutmayalım. İkinci yapımıza geçelim. Kromozomun oluşmasını sağlayan DNA ve etrafına, değil mi? Etrafına çevrelemiş olan özel proteinler demiştik. DNA'dan bahsedeceğiz. DNA'nın açılımı ne? Onu bilelim. Deoksiribonükleik asittir. DNA hücre içerisindeki yönetici moleküldür. Ve nelere sebebiyet veriyor, neleri yönetiyor? Hücre içerisindeki solunum, beslenme, üreme, boşaltım, protein sentezi gibi yaşamsal faaliyetleri yönetmekte.
Üzerinde de kalıtsal özellikleri etki eden genler var. Kalıtsal bilgilerimizin bulunduğu bir kütüphaneye benzetebiliriz, değil mi? Bütün kalıtsal bilgilerimizi taşıyan genlerin birleşiminden oluşan yapımıza ne isim vereceğiz? Deoksiribonükleik asit yani DNA. İçerisinde canlıya ait bilgiler nükleotitlerle şifrelenmiştir. DNA'yı keşfeden kişiler, yapısını görüntülemiş olan bilim insanları James Watson ve Francis Crick kendileri Nobel ödülünü de almışlardır. DNA'nın özelliklerinden bahsetmeye devam edelim. DNA'nın yapı birimi nükleotittir. Nükleotit yapılarından oluşur. DNA'nın görev birimi yani işlevsel, kodlanmış bölümü nedir? Gen. DNA çift zincirli bir yapıya sahip. Zaten buna ikili sarmal da denmektedir yapısından dolayı. DNA molekülünü oluşturan zincirler arasında zayıf hidrojen bağları bulunur. Arada nükleotitleri birbirine bağlayan zayıf hidrojen bağları var. DNA bakteri gibi gelişmemiş canlılarda sitoplazmada, diğer gelişmiş canlılarda ise çekirdekte bulunuyor. Bunun yanı sıra mitokondri ve kloroplastın da kendine ait DNA'ları mevcuttur. Deoksiribonükleik asit değil mi? Açılımı bu şekildeydi. O yüzden şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Deoksiriboz dediğimiz bir şeker var DNA'nın içerisinde ve DNA adını bu şekerden almış. Yapısına baktığımızda bu şekilde ikili bir sarmal halinde olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki renklerle ifade edilmiş yapılar ise nükleotitler. Birazdan onun detayına da girmiş olacağız. Diğer bir kavramımız gen. DNA üzerinde belirli görevleri yerine getiren kısımlara verdiğimiz isimdir. DNA üzerinde çok sayıda gen bulunmaktadır. Genler DNA'nın canlıya özgü tüm kalıtsal özelliklerinin şifrelendiği ve bu özelliklerin taşındığı bölümdür. Canlının ten rengi, göz rengi ve kan grubu gibi birçok özelliğinin ortaya çıkmasında etkilidir. Aynı zamanda genler üzerinde bazı kalıtsal hastalıklar da taşınmaktadır. DNA yapısını görüyoruz. Bu DNA içerisinde, DNA üzerinde farklı bölümlerde gördüğümüz üzere birçok gen mevcut. Genler nelerden oluşuyor? Genler de nükleotit adı verdiğimiz moleküllerin birleşmesi neticesinde oluşmakta. Nükleotitler de DNA'nın en küçük yapı taşıdır.
Ve 4 farklı çeşidi bulunmaktadır. Şimdi nükleotitin yapısına bakalım. DNA'nın yapı birimi olduğunu, DNA'yı oluşturan yapılar olduğunu ifade ettik. Nükleotitlerin dizilimi DNA'nın genetik şifresini oluşturmaktadır. Peki bir nükleotidin içerisinde neler var? Her nükleotitte fosfat, P ile gösteriyoruz. Deoksiriboz şekeri beşgen şeklinde 5 karbonlu bir şeker olduğu için içerisine D harfi yazarak gösteriyoruz ve organik baz. Demek ki nükleotit bir tane fosfat, bir tane deoksiriboz şekeri ve bir tane de organik bazdan oluşmak zorunda. Buradaki organik bazlara da değineceğiz. 4 çeşit organik baz söz konusu. İsimleri adenin, timin, guanin ve sitozin şeklindedir. Bu 4 farklı organik bazın uzun adı yerine temsil eden sembolik değil mi harfleri söz konusu. Adenini büyük A harfiyle, timini büyük T harfiyle, guanini büyük G harfiyle, sitozini ise büyük S veya büyük C harfiyle görmekteyiz. Ve her bir nükleotit yapısında hangi organik bazı barındırıyorsa o organik bazın adını alır. Ne demek istedim? Mesela şöyle baktığımızda 4 çeşit nükleotit olabileceğini söylemiştik. Çünkü 4 farklı organik baz vardır. Bakın dikkat ederseniz her bir nükleotidin yapısında fosfat ve deoksiriboz şekerleri aynı, yani ortak olarak var. Bunun haricinde bu nükleotide adını verecek olan neydi? Organik bazdı. Eğer adenin bazı varsa adenin nükleotidi olacak. Timin bazı varsa timin nükleotidi. Guanin bazı varsa guanin nükleotidi ve sitozin bazı varsa da sitozin nükleotidi adını almış olacak. Şöyle bir hatırlarsak DNA'ya yani deoksiribonükleik asite ismini veren şey şekeriydi. Yani deoksiriboz şekeriydi. Bir nükleotide ismini veren ise nedir? Organik bazıdır. DNA üzerindeki nükleotit sayısı, sırası ve diziliminde meydana gelen farklılık genetik çeşitliliği yani biyolojik çeşitliliği oluşturmaktadır. Nükleotit çeşidi farklılık oluşturmaz. Çünkü az önce de belirttik. Zaten 4 çeşit nükleotit var. Adenin, timin, guanin, sitozin şeklinde. Bu sayı 4 tane. Ama bu nükleotitlerin bir DNA'daki sayısı, DNA'daki sıralanması ve dizilimi tamamen canlılarda genetik çeşitliliği meydana getirmekte. Nükleotit dizilimindeki benzerlikler ne kadar fazlaysa o canlılar arasındaki akrabalık düzeyi de o kadar fazladır diyebiliriz. Sağlıklı bir insanın sağlıklı tüm vücut hücrelerinin DNA'larının nükleotit dizilimleri birbiriyle aynı ve diğer insanlardan Olmak zorundadır. Tabii ki tek yumurta ikizlerini bu kategorinin dışında tutabiliriz. Onların genetik dizilimleri birbiriyle aynı. Şimdi DNA'nın çift zincirli yapıya sahip olduğunu ifade etmiştik. Burada nükleotitlerin bu karşılıklı zincirlere yerleşirken ve eşleşmeleri sırasında belirli kuralları var. Her zaman adenin nükleotidinin karşısına timin, guanin nükleotidinin karşısına sitozin gelmek zorundadır. Tersi de doğru. Timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına da guanin gelmek zorunda. Ve bu karşılıklı geliş neticesinde aralarında bir bağ oluşması lazım. Adenin ve timin karşılıklı geldiklerinde aralarında ikili, guanin ve sitozin karşılıklı geldiklerinde aralarında üçlü zayıf hidrojen bağı kurulmaktadır. Nükleotidi oluşturan organik bazlar değişirken az önce görselimiz üzerinden ifade ettik. Şeker ve fosfat değil mi? Sabit, hepsinde bulunmalı ama bazlar değiştiği için nükleotidin ismi de ne yapabiliyordu? Değişebiliyordu. Burada belirli kurallardan bahsedeceğiz. Şimdi DNA iki zincire sahip ve bu iki zincirin tamamını düşündüğümüzde sahip olunan toplam adenin sayısı toplam timine, toplam guanin sayısı da toplam sitozin sayısına eşit olmak zorundadır. Eşit olduğu için adenin sayısını timine oranlarsam 1, guanin sayısını sitozine oranlarsam yine 1'e eşitlemiş bulmuş olurum. Ve bir nükleotidin yapısını düşünelim. Şimdi bir nükleotitte bir tane şeker vardı, bir tane fosfat vardı, bir tane de azotlu organik baz vardı. Bu yüzden DNA zincirini tamamını düşündüğümüzde şeker sayısı fosfat sayısına, o da nükleotit sayısına eşit olmalı. Bunun yanı sıra zincirin tamamını düşündüğümüzde de organik bazların toplam sayısına bunlar eşit olmak zorundadır. Çünkü her biri arasında birebir oran var. Nükleotitler arasında şöyle bir eşitlik kurabiliyoruz. Adenin artı guanin bölü timin artı sitozin eşittir 1. Neden? Şimdi eşitliğin pay ve payda bölümlerini düşünürsek adenin sayısı zaten timine eşit. Guanin sayısı da sitozine eşit. O yüzden aynı sayıyı aynı sayıya bölersem ne bulacağım? 1 rakamını bulmuş olacağım. Buradan genel olarak baktığımızda DNA'nın çift zincirli yapısını görebiliyoruz. Şimdi bu yapı içerisinde burada gördüğümüz şekilde bunların her birisine bir nükleotit. Yani size mesela şöyle bir soru geldiğinde şunu gördün görsel olarak. Bu kısımda kaç tane nükleotit var derse sayacaksın. Nasıl sayacaksın? Burada en basit yöntem organik bazları sayabilirsiniz değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Demek ki bu görselde 6 tane nükleotit var. Değil mi? Bunu söyleyebiliriz. Ve yine gördüğünüz üzere adenin karşısına timin gelmiş ve arasında ikili zayıf hidrojen bağı var. Sitozin ile guanin karşılıklı gelmiş ve aralarında üçlü zayıf hidrojen bağı vardır. Bunların her biri değil mi? Tek tek birer nükleotit olduğunu ifade ettik. Yapıları da görebiliyoruz.
Bu konunun yine önemli noktalarından bir tanesi de DNA'nın kendini eşlemesidir. Bu çok önemli bir şey. Genetik materyalin yavrulara aktarılmasında önemli bir role sahip. Bazı canlılar büyüyüp gelişirken hücre sayıları artar. Değil mi? Hücre bölünmeleri yaşıyorduk hatırlarsanız yine geçen senenin konusuydu. Hücre sayıları artarken kalıtsal bilgileri korunur. Hücre bölünmesi öncesinde DNA'nın kendini sağlıklı bir şekilde eşlemesi sonucunda aynı genetik yapıya sahip iki yeni DNA oluşur. Hatırlayın, geçen sene işlemiştiniz. Hücre bölünmesi başlamadan önce bir hazırlık evresi vardı. Bu hazırlık evresinde DNA kendini eşleyerek iki katına çıkıyordu. Bu iki DNA oluşacak olan yeni hücrelere geçer. Böylece kalıtsal bilgiler korunmuş olur. Oluşan yeni DNA'lar, iki tane DNA oluşacak değil mi? İki katına çıktığı için. Bu DNA'lar hem birbirleriyle hem de eşleme öncesindeki onlara kalıplık eden DNA ile aynı yapıya, aynı genetik materyallere sahip olacaklar. Şimdi burada bakalım DNA'nın kendini eşleme modeli. Şurada görüyorsunuz bakın DNA'nın ilk hali bu. Şimdi bu hücre bölünmesi öncesinde gerçekleşiyor. Bunu unutmayın. Normalde durduk yerde gerçekleşmiyor. Hücre bölünmesi emrini çekirdek verdikten sonra hazırlık evresinde DNA kendini eşlemeye başlayacak. Birazdan bunun nasıl gerçekleştiğini ifade edeceğiz ama burada görmeniz gereken kısım şu. Şimdi DNA'nın kendini eşleyebilmesi için önce ne yapması lazım? Bu ikili yapıdan uzaklaşması gerekiyor. Yani aradaki zayıf hidrojen bağlarını ilk önce ne yapıyor? Kopartıyor. Nasıl kopartıyor bunu? Çeşitli enzimler var. Bu enzimler sayesinde aradaki zayıf hidrojen bağları kopuyor. Koptuktan sonra gördüğünüz üzere iki zincirli yapıdan bir zincir burada, bir zincir burada. Bunlar DNA'nın eşlemesi sırasında kalıp yapan zincirler. Kalıp yani. Kalıp olarak bunu kullanıyor. Ve bunlar eski zincir ismini almış. Sonrasında burada, şurada görüyorsunuz bakın bu zincirin karşısına yeni nükleotitler geliyor. Bu tarafa da yine yeni nükleotitler geliyor. Ve bu işlem sonucunda yeni nükleotitler geldikten sonra eski nükleotitler ile yeni nükleotitler arasında yeni hidrojen bağları kurularak normalde başlangıçta tek DNA vardı. Son durumda DNA'nın kendini eşlemesi ile iki tane DNA oluşmuş oldu. Bu sıralamayı tekrar edelim. İlk olarak çift zincirli yapıya sahip olan DNA'nın karşılıklı nükleotitleri arasındaki o zayıf hidrojen bağları enzimler sayesinde birbirinden ayrılıyor. Bir fermuar gibi açıldığını düşünebilirsiniz.
Açılan uçlara, iki uç açılıyordu. Bu uçlara sitoplazmada serbest halde bulunan uygun tamamlayıcı nükleotitler geliyor. Neye dikkat ediyoruz? Adenin varsa karşısına tamamlayıcı, yani yeni nükleotit olarak neyin gelmesi gerekiyor? Timin. Guanin varsa karşısına sitozin gelmesi gerekiyor. Başlangıçtaki DNA'nın nükleotit dizilimi ile aynı iki yeni DNA molekülü oluşmuş oluyor. Zincirsel yapı ne yapmayacak? Değişmeyecek. Aynısı olacak. Burada baktığımızda bu ilk DNA'da, yani ilk kendini eşlemeye başlayacak olan DNA'da eski. Ve bunlar enzimler sayesinde hidrojen bağlarının kopması sonucunda hem buradaki gibi ayrılıyordu. Bu eski zincirler kalıp görevi görecek yeni DNA'ları oluşturabilmek için. Sitoplazmada bulunan nükleotitler çekirdeğe giriş yapacak ve açılmış olan bu uçların karşılarına doğru nükleotitler gelecek şekilde eşleme oluyor. Sonrasında aralarında yeni hidrojen bağları kuruluyor ve sonuç olarak iki tane DNA oluşmuş oluyor. Her bir DNA'nın birer zinciri burada ilk DNA'daki eski iplikten gelirken diğeri ise sitoplazmadan gelmiş olan nükleotitler sayesinde yeni ipliği oluşturmuş olacaklar. Bunu unutmayalım ve nükleotit dizilişleri birbiriyle aynı olmak zorunda. DNA'nın eşlenmesi her zaman sağlıklı bir şekilde gerçekleşmeyebilir. DNA zincirinde hatalar oluşabilir. Düzeltilemeyen hatalar genetik yapının değişmesine, hatta genetik hastalıkların oluşmasına neden olabilir. Şimdi şöyle bakalım. Mesela örnek üzerinden ilkine baktığımızda bu eşleme sırasında bakın. Şimdi guanin karşısına normalde ne gelmesi gerekiyor? Biliyoruz ki sitozin gelmesi gerekiyor ama gelmemiş. Sitozin var, karşısına ne gelmesi gerekiyor? Guanin. Bu bir hata mı? Evet. Düzeltilebilir bir hata mı? Buna da evet diyeceğiz. Böyle bir durumda karşı zincirdeki nükleotit dizilimini bildiğimizde diğer zincirimize hangi nükleotitin geldiğini bulabiliriz ve bu da hücre tarafından telafi edilebilecek bir hata olarak ifade edilebilir. İkincisinde de yine benzeri bir durum var. Guanin karşısına ne gelmesi gerekiyordu? Sitozin gelmemiş. Gelinebilir mi? Bilebilir miyiz? Evet, bilebiliriz. Bu ne yapılabilir? Düzeltilebilir. Üçüncü duruma baktığımızda şimdi burada dikkat ederseniz birinci ve ikinci zincirde karşılıklı kısımlarda nükleotitlerin ikisi de yok. İkisi de olmadığı için buraya hücrenin yapıları hangi nükleotidin gelmesi gerektiğini bilemez. O yüzden bu hata düzeltilemeyecek bir hata olduğu için genetik hastalıklardan herhangi birinin ortaya çıkmasına duruma göre tabii ki sebebiyet verebilir.
Evet sevgili gençler, bu videomuzda DNA ve genetik kod konusuna giriş yapmış olduk. Bundan sonraki videomuzda da kalıtım konusuyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.